Hadi Memati, hadi Memati.
Usta hoca bizimle, merak etme.
Tamam.
Şerefsizden ses yok mu?
Gelecek Memati. Bekliyorum.
Tamam usta.
Sola dönme. Düz devam et.
Uçağı iptal mi edelim ağam?
Hayır. Beklesin.
Acımızı bastırmak için yegane umudumuz yeğenlerimiz yenge. Onlar büyüyecekler, babalarının misyonlarını devam ettirecekler. Bu onların borcu. Katillerin bulunması ise devletin borcu. Boynumuzun borcu.
Kazım, sen taksiyi götür, bizim arabayı getir.
Tamam abi.
Kim var içeride?
Müsteşar Ünsal Bey burada.
Nurettin amca.
Efendim, İskender Büyük'ün evine girilmesi hususunda henüz mahkemeden karar çıkmadı.
Biz girelim. Karar sonra çıkar.
Uçak bekliyor. Eğer sen bana evet demezsen binip gideceğim. Gel, birlikte hareket edelim. Bu teklifi sana hiçbir şey kaybetmeyecek bir adam olarak yapıyorum. Buradan çekip gidebilirim. Para içinde yaşayıp günümü gün edebilirim. Ama sana diyorum ki ikimiz burada her şeyin seyrini değiştirebiliriz. İsrail arkamda. Yönetimi ele geçirecek kadar beni destekliyorlar. Amerikalıları da bir yerden sonra onlar ikna ederler.
Hay ben o Amerikalıların arkamızda medya desteği olmadan bu iş olmayacak. Eğer Turan Kaçkar Almanlarla bizi desteklerse bu işte varım. Desteklemezse uçağına binip gidersin. Anlaştık mı?
Sen olsan da olmasan da ben mücadelemi sürdüreceğim. Ölene kadar yolumdan dönmeyeceğim. Karar senin.
Bu Turan'a ne kadar güvenebiliriz?
Sana ne kadar güvenebiliyorsam o kadar. Sen bana ne kadar güvenebiliyorsan, Turan bize ne kadar güvenebiliyorsa o kadar. Bizi bir araya getiren sevgi değil, menfaat.
Bak, bu Turan oyalamaya kalkarsa uçağıma biner giderim.
İlk defa mı uçağa bineceksin be adam? Ya ne kadar meraklısın uçağa binmeye.
Yine türkücü bıyıklı adam gelmiş. Ne yapıyorsun? Gidiyor musun?
Bir süre yalnız kalsam iyi olacak Funda. Yoksa kavga edip duracağız. Hiç sevmediğim şeyler.
Sen de gidiyorsun. Biz artık kesin birbirimizi öldürürüz.
Hoşça kal.
Kamu Güvenliği Müsteşarlığı adına evi arayacağız.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz be?